Herkese merhaba. Annemin evinden size bugün açılış yapmak istedim. Kahvaltıyı yaptık. Şimdi ben Lila ile biraz etkinlik yapacağım. Vakit geçireceğim. Ondan sonra aşağıda yazlık kışlık değişimi yapacağım. Çok fazla işim var. KonMari yöntemiyle Marie Kondo'nun bütün çocukların eşyalarını yatağın üzerine yığacağım. Ne var ne yoksa yazlık, kışlık, büyük, küçük. Onların içinden giyilecekleri, giyilmeyecekleri her şeyi ayıklayıp ona göre çekmecede bir düzen oluşturacağım. O şekilde bir gün planladım. Sonrasında bakacağız. Şimdi vakit kaybetmeden Lila'nın yanına gidiyorum. Orada beni bekliyor. Annemle babam sabah erkenden komşumuzu hastaneye getirdiler. Doktora gitmesi gerekiyordu. Ben böyle bir güzel mutfağı topladım. Şu görüntüye böyle bakıp bakıp durasım geliyor. Size de göstermek istedim. Aslında bir de böyle haftalık rutin mutfak temizliği diye bir video çekmek istiyordum. Çünkü annemin mutfağının şimdi bu hafta temizlik zamanı geldi. Onu ben yapmak istiyorum. Neler yapıyoruz? Hani nasıl bir temizlik anlayışımız var? Onu gösteren bir video olsun istiyorum ama o muhtemelen yarına kalabilir. Bugün şu kıyafet işini halletmem lazım. Gidişata göre hareket edeceğim.
Elinde bir der var. Ayağım gider.
Burası nasıl yemyeşil olmuş. Küçük bahçeleri annemlerin. Hiçbir şey yoktu burada. Bomboştu. Ve şimdi bildiğiniz can gelmiş, hayat gelmiş. Bayılıyorum şu çıkan bitkilere. Ama bu yaramaz salyangozlar bu bitkinin hepsini yemişler. Çok komikti. Annem Lila kopardı zannetti. Yani çok ihtimal vermedim çünkü hep yanındaydım ama bakın her yerini yemişler. Görmüş sonra yakalamış. <laughs> Yani onlar da tabii doyacak. Ne yapsın? Kendine yemek arıyor. Aa, şu küçük saksıda çilek görüyorum. Dur kızım, dikkatli in oradan. Bak. Daha tam olmamış. Aa, şuradan bile çilek bitmiş. Ne kadar güzel. Evet, buradan da bir şeyler büyüyor. Şu karıncaların evine de bakar mısınız? Bildiğiniz buraya bir kule yapmışlar. Yine yoğun yoğun çalışıyorlar. Tam da evin girişine yapmışlar. Her defasında basmamak için kızlarla etrafından geçiyoruz. Nasıl çalışıyorlar? Nasıl yukarı yukarı kum taşıyorlar?
Evet, elektrikler yok saat 12.30'dan beri. Allah'tan telefonumun şarjı var. Şimdi kızlar oyun oynayacak. Onların oyun saati. Ben de KonMari usulü dolap ayıklayacağım ve düzenleyeceğim. Baştan sona da her şeyi göstereceğim. Bahsetmiştim biraz. Amacım bütün çocukların kıyafetlerinin hepsini buraya yatağın üstüne dağ gibi yığacağım. Her bir parçayı elime alacağım. Kullanılabilir, kullanılamaz. Hani az çok, hani nasılsa hangisi uygun geliyorsa o şekilde ayıracağım. Öyle bir işlem yapacağım. Hemen başlıyorum vakit kaybetmeden.
Uzun zamandır havalar soğuk gittiği için, bazen de sıcak olduğu için yazlıklarla kışlıkları bir arada tutmak zorunda kalmıştım.
Ay bir de bu.
Efendim?
Bir de bu.
Ama artık o keskin soğuklar gitti. <laughs> Haziran geldi çünkü artık yaz gelsin. Kısa kolluların yanına hırka bırakıyorum. 2 tane hırka ile 2 tane şapkalı böyle bir kazak hırka gibi bir şey ayırdım. Ondan sonra en azından onları giydiririm. Her türlü tişört giydiririm bugünden sonra diye giriştim bu işe.
Şimdi bütün kıyafetlerini o dağ gibi yığın şeklinde buraya yığdım. Bütün katlarıma da kıydım ama sonunda çok işe yarayacak ve çok gönlüm rahat olacak. Ondan eminim. O yüzden şimdi sırayla bütün parçaları elime alıp ayıracağım. Başlıyorum.
Marie Kondo her kıyafete teşekkür ediyordu onunla vedalaşmadan önce. Onu giymesine sebep olduğu için artık hani ona ihtiyacı olmadığını söyleyip onları ayıklıyordu. Çok tatlıydı. Öyle güzel bir kadın ki.
Şimdi son durumda bayağı vaktimi aldı. Anlatayım neler olduğunu. Şu arkadakiler gidecekler.
Benim videomu çekme.
Şu arkadakiler gidecek olanlar. Bunlar lekeli kıyafetler. Şunlar kışlıklar. Şurada da kışlıklar var. Onun dışında aslına bakarsanız bayağı az bir parça bıraktım. Şurada da montlar kaldı. Hepsi bu kadar. Yani bayağı iyi oldu.
Yani işten güçten, yoğunluktan hiç sıra gelip de böyle size konuşmak istediğim çok güzel motivasyon cümleleri oluyor ama sıra gelmiyor. Kusuruma bakmayın. Gerçekten ben son günlerde değerli olmayı sorguluyorum. Ben böyle belli dönemler belli şeyleri sorguluyorum hayatta. O konularla ilgili videolar izliyorum ya da kitaplar okuyorum, düşünüyorum, kendi hayatımı sorguluyorum, yazıyorum.
Hayatta değer görmekle ilgili travmalarınız olmuş olabilir geçmişte, çocukluğunuzda ya da hala yaşıyor olabilirsiniz. Değer verilmediğinizi hissediyor olabilirsiniz ve buna çok içlenip özgüveniniz kırılıyor olabilir. Bu çok insani bir duygu, hepimizin başına geliyor. Benim de çok kez başıma geldi. Ama bunu yine kendi içimizde biz kendimiz çözebiliriz. Bizim kendimizi değerli hissetmemiz için başkalarının bizi değerli görmesine hiç ihtiyacımız yok özünde. Bu kendini çok sevmek değil aslında, hani egolu olmak değil, kendi içinde kendinle barışık olmakla ilgili bir şey, kendini geliştirmekle ilgili bir şey diye düşünüyorum ben. Siz bu hayatı kendi inançlarınıza, kendi değerlerinize göre yaşıyorsanız ve bu da genel değerlerle örtüşüyor ve uyuşuyorsa, başkalarının sizi değersiz hissettirmesinin çok da sizin için bir önemi olmaması gerekir diye düşünüyorum. Şöyle düşünün, siz birisini sevdiğinizde ona değer verirsiniz. Yani biz, yani insanoğlu, en çok kendimizi sevip kendimize değer vermemiz gerekiyor. Yani biz kendimizin en yakınıyız. Bize en yakın biziz aslında bu hayatta önce. O yüzden kendimizi sevip kendimize değer verdikten sonra hani başkalarının değer vermesine, evet değer verilirsek mutlu oluruz. O çok güzel bir his. Onu hani zaten hepimiz biliyoruz. Ama değer verilmediğini hissettiğimiz zaman kendimizi çok üzmeyiz bu şekilde. Benden yaşça büyükler ve hani tecrübeliler var aranızda. Naçizane hani ben sadece okuduklarımı ve kendi hayatımda uyguladıklarımı paylaşmak istedim.
Saçlarımın hepsi havaya kalktı. Kızlara yapmayın, etmeyin, durun demekten, dağıtmayın demekten. Bu arada tripodum düştü. Tripodum kırıldı. Yani telefon tutucum. İnşallah tamir edebilirim. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse, en azından işim bitti. Ondan sonra ona seviniyorum yani. Çok büyük yüktü bu benim için. Şimdi lekeliler var. İşte o yıkanacak çamaşırlar var. Şimdi onları yıkayacağım. Bu geceye kadar onları yıkayıp kurutabilirsem, onları da bu gece katlayıp çekmecelere yerleştirebilirsem bugünün galibi benim. <laughs> Başka da bir şey yapamam muhtemelen. Bir şeyler örmek istiyorum. Acil bir şey örüp bir şey dikmeye ihtiyacım var. Arada da kızlarla oynayacağım. Oyun oynayacağım. Zaten saat 4.30 olmuş. Hangi arada olacak hepsi bilmiyorum. Bakalım. Kısmet.
Şimdi bu hesaba yükleyecek olacaklarımı buranın içine katlayarak bir güzel koyacağım. Hem kontrol edeceğim. Daha sonra bunlarla ilgili topluca bir video hazırlayacağım inşallah. Ve deniz kutusu. Yani buranın içinde de küçük gelen çok fazla mayo şapka var. Şimdi hepsini dökeceğim ve ayıklayacağım. Buraya koyacağım.
Video düzenlemem bu saate kaldı bugün. Geç kaldı biraz sabah çünkü kalkamadım. Çünkü akşam uyuyamadım. Çok uzun bir süre uyuyamadım. Böceği gördükten sonra hiç uyuyamadım zaten. O arada o çantayı örmüş bulundum. Birazdan göstereceğim size. Çok tatlı bir çantaydı. Çok kolay ve çok zevkliydi örmesi. Hadi bugün diyete başlamak isteyip de başlayamayanlar hiç düşünmeyin, başlayın. Hiç yarını beklemeyin, bugün başlayın. Pazartesiyi beklemenize hiç ihtiyacınız yok. Ben başladım, çok güzel gidiyor. Siz de yapabilirsiniz. Ya da bir hobiye başlamak isteyen, evde canı sıkılan, bir el işi isteyen örgüye başlayabilirsiniz. Çok zevkli şeyler bunlar. Bunlar hayatınızı çok güzelleştirecek çok küçük detaylar. Ama önemli olan bir yerden bir şeylere başlamak. Şifonyerin son hali de bu şekilde. Gerçekten bayağı güzel oldu, sade oldu. Şu yıkanan çamaşırları da yerleştirdikten sonra boşluklar da olacak. İhtiyaçlarımız tamamlanmış olacak. Şu an için bu yazı bu şekilde hiçbir şey almadan geçirebileceğimizi düşünüyorum.
Geliyorum. Şimdi yukarı gidiyoruz. Bugünkü akşam yemeğim. Akşamları biraz daha hafif geçireceğim. Saat 5.30 şu anda. Bununla yarın sabah saat 9'a kadar kalırım.
Kızlar uyumuştu ve ben çay ve örgüme kavuşmuştum. Bir yandan da bir şeyler izleyecektim. Her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki bir anda yerde yürüyen o siyah kocaman böceği görene kadar. Aslında ben bu böcekten korkmuyorum ama tanımadığım için birazcık çok gerildim. Yani ya böyle yerde yürüyüp ayağıma çıkar, vücudumda yürürse diye. Yani bana da zarar vermeyeceğini de böyle kendime sürekli söylüyorum. Böyle kendimi çok telkin ettim ama hayır, onun o yürüdüğünü görmek hızlı hızlı çok kötü bir histi. Gerçekten çok kötü.
Şu an bir böcek gördüm ki çok mutsuzum. Yani bu gece uyuyabilmem mümkün değil. Yarın evi ilaçlatmam lazım. O şey evdeyken uyuyamam. Ve kızları da kontrol etmem lazım. Çok kötü. Bütün keyfim kaçtı. Elektrik süpürgesiyle süpürsem süpürgeden de çıkıyorlar. Daha önce başıma gelmişti öyle bir şey. Kaşınıyorum. En iyisi örgüyü örmeye devam edeyim. Stres atarım. <laughs> Saat zaten 12 oldu. Sabah da olur herhalde. Bilmiyorum.
Ve videonun sonuna gelmişiz. Buraya kadar benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum size. İyi ki buradasınız. Her zaman söylüyorum, hiç bıkmayacağım. Çok seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Güzel bir gün olsun inşallah. Hoşça kalın.